Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Herkese selamun aleyküm. İsmail Tırık YouTube kanalına uzun videolarım arkadaşlar. İzleme desteği verip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Unutmayın arkadaşlar, bahçemi her gün suluyorum, temizliyorum. Bak dünya kadar ot çıkardım bahçemden. Daha da hala çıkarıyorum. Bahçemi bu sene az yaptık ama olsun. Az yaptık, öz oldu. Çilekler bir dahaki seneye verir nasip olursa. Biliyorsunuz sonbahar geliyor. Şu, şunları da çekmek istedim böyle. Şu güzellikleri görüyor musun? Ne güzel. Maşallah. Evet. Ben şimdi bu bahçeyi dün akşam suladım. Bak biberleri görüyor musun? Dün akşam burada biber meber hiçbir şey yoktu. Bak mübareğe bak. Gübresiz bunlar, doğal. Şuraya bak ya. Şu var ya, bu acı biber ha. Zehir. Bunu ben şimdi salata yapacağım. Kıyamıyorum da. Akşama kadar daha büyür bu. Dün yoktu bu biber. Bugün kocaman biber olmuş. Ben de şaşırıyorum. Unutmayın uzun videolarımız arkadaşlar. Kısa videolarımız izlenme saatine şey olmuyor. Bak şu otları aldım. Gene bugün bahçe temizliği yapacağım. Otları alacağım. Bir kucak ot aldım. Ondan sonra hala şaşırıyorum ya. Maşallah subhanallah. Hiçbir gübre vurmuyoruz biz arkadaşlar. Tamamen doğal. Bak. Bak dün gece bu biberle yoktu. Ha bak her gün ben buradan biber toplayayım. Yarın olsa yarın olsa bu biberler kocaman oluyor. Şunun güzelliğine bak. Bu Charleston biberi dedikleri bu. Bu büyüdüğü zaman tavada çok güzel kızartması oluyor arkadaşlar. Aha bu da kara değişik koyu yeşil biberimiz. Ha bu da. Bunun adı ne ya?
Terzi.
Perzi değil mi bu? Bunun yoğurtlusu mu oluyor, sarımsaklısı? Ha bunlar da maydanozlarımız taze taze. Her gün koparıyorum. Gene büyüyor mübarek. Şunlar da cin biberimiz. Bunlar da acayip yakıyor. Bunlar da turşu oluyor çok güzel. Vallahi bayılıyorum ben bu bahçeye. Orada zaten çeri domateslerimiz.
Yumurta yapacağım, yumurta yer misin?
Aha yerim. Bak. Annem de oradan şey yapıyor. Dün ot, ot şey yaptım. Bir kucakta ot çıkaracağım bugün. Aha bak. Domatesin kralı burada. Şahı burada bak. Bak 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 görüyor musun baba? Tamamen ilaçsız, gübresiz. Bak görüyor musun? Bir de olmuyor diyorlar. Ha tabi tohumunda, fidesinde ilaç vardır. O ilaçta yetişiyor olabilir ama hani tadını beğenirsem çekirdek alacağım. Tadını beğenmezsem kendim bir dahaki sene etli domates alacağım. Amasya'nın mis kokulu. Aynı bunun gibi ama o yayvan biraz da.
Yayvan çeri domateslerimize bak. Çeri ben fazla sevmiyorum ama en azından işte bir bahçede. Aha böyle alıyorsun. Tadına bakıyorsun işte, bak ne güzel. Hmm. Çeri ben sevmiyorum. Biraz ekşimtırak bir tadı var çerinin. Ben böyle yayvan domates seviyorum. Etli domates. Böyle domates yani şey yapacak. Bu da kedimiz. Bahçegül kedimiz. Görüyor musun? Tavşana benziyor, ne güzel. Kedi de besliyorum bahçelerde bak. Bu da arkadaşlar çok güzel kavurması oluyor. Bunlar cırt ya. Dolması da çok güzel oluyor. Kediyi de fazla rahatsız etmeyin. Gel gel. Gel Maraş. Benim kızımın kedileri bunlar. Bunları çok seviyor, bayılıyor. Benim gibi kedi köpekçi kızım da. Yani böyle işte arkadaşlar. Ben şimdi o biberlere kıyamadım. Yarın kocaman kocaman biber alırım. Bir tabakta salatalık, biberle domates olur. Gene yarınki rızkım buradan çıktı. Aha bak abamın. Abam her sene salatalık yapıyor bahçesine. Gene benim tarafıma geçmiş. Kaçma kız. Bak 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 bak. Aha, aha bak. Bak salatalık. Abam kızacak bana. Her sene salatalıklarını çalıyorum buradan. Söylüyorum ama ondan sonra. Ama ben ne yapayım şimdi? Benim, benim bahçeme girmişsin sen. Bu benim rızkım. <laughs> Bunlar bizim baba. Ama abam da sulamadığı için acı oluyor işte salatalıkları. Bir de bu e, salatalığın tepene basmayacaksın. Tepene basarsan acı oluyor. Bu sene fasulyelerimiz küstü. Bu sene bahçeyi iyi yapamadık ama olsun. Üzüm de vermedi bu sene. Bu sene bereketsiz bir sene. Şu ağaç ne güzel üzüm veriyordu. Neyse bu sene rızkımız daraldı. Bir dahakine bol olur. Bak orada pat fasulyelerimiz var. Eğer fasulyenin lezzeti güzelse bunlardan tohum yapabiliyoruz arkadaşlar. Bir dahaki sene şu tohum içindeki çekirdeğini dikiyorsun, fasulye alıyorsun abi. Bunlar da çileklerimiz. Kışa doğru güzelleşir burası. Yani kıyamadım ben şimdi biberlerime. Baksana ya. Şu yarın kocaman biber olacak. Bak ben size yarın yine video atarım. Bak dün akşam şu biber. Bak ay maşallah. Şunu ellemeyeceğim. Bakalım ne kadar daha büyüyecek. Bir günde. Yani dün akşam suladım. Şimdi akşam üzeri bir daha sularım ben burayı. Yarın buradan kocaman kocaman biberler alırım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Bahçemden sevgiler, selamlar hepinize. Yani uzun videolarıma destek verirseniz arkadaşlar, size pancar kavurması yapacağım. Bunun e, kaz, kaz yağı koyup dingilini yaparlardı bizim Samsun Çarşamba'da. Çok da güzel olurdu o kaz yağları. Eski eski yemek kültürümüz hep değişti arkadaşlar. Hep değişti ama ben gene bu yeşillikleri çiğ çiğ yiyorum. Taze taze çok da güzel yeniyor yani.
Şunun, şunun var ya, şunun salatası bile olur abi. Ben bunu çıtır çıtır. Bunun fazla aşırı yenmesi iyi bir şey değil ama e, hiç de bir şey olmuyor abi. Guatr yapıyor falan filan diyorlar da. Ben inanmıyorum ya. Tabii her şeyin aşırısı zarardır ama. Bunun dolması güzel oluyor baba. Her şeyi güzel oluyor. Bu pancar var ya, soğanla kavuruyorsun bunu. Bir turşusu olmuyor. Ama cırtken de olur ha. Bunun turşusu. Bunun bekmezi bile olur. Baksana köküne ne güzel. Her şey olur ya. Vallahi bak. Bak şimdi otumu bak. Şurada bu ne yapıyor? Benim biberimin nasibinin suyunu çalıyor. Hemen atıyoruz. Gördün mü? Bahçemin güzelliğine bak. Domatesler, biberler, kavunlar, karpuzlar bir daha sene. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.